Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Bosch'un 2.26 dre Profesyonel 800 Watt cihazının orijinalinden bahsedeceğim. Piyasada bunun taklitleri bulunmakta. Siz taklitlerini veya orijinalini nasıl bulabilirsiniz, nasıl anlayabilirsiniz? Bununla ilgili size ipuçları vereceğim arkadaşlar. Öncelikle kutusu sert bir malzemedir arkadaşlar. Benzerlerinin, taklitlerinin kutuları biraz daha yumuşak oluyor. Bundan anlayabilirsiniz. Bir başka nokta ise bu ürün orijinal üzerinde Bosch şurada yazılar yazmakta. Ve üzerindeki Bosch yazısı ve Bosch'un amblemi yapıştırma değil arkadaşlar. Bunlar yapıştırma olmuyor. Bunları sökemezsiniz. Bunlar direkt kabartma yazılardır. Sağında ve solunda etiketler oluyor. Taklit ürünlerde de oluyor. Ama bunu nasıl anlarsınız? Bundan yola çıkın arkadaşlar. Bunu nasıl anlarız? Kutudan bu şekilde anlarsınız. Üzerinde Bosch yazısı, amblemi ve kabartma olacak ve sağlam ve şuradaki Bosch açma aparatlarının yazılarında küçük bir Bosch yazısı olacak. İçeriğine geçelim arkadaşlar. İçeriğinden arkadaşlar genelde bu şekilde olmakta. Hiçbir şekilde matkap ucu çıkmıyor Bosch'un 2.26 dre profesyonel serisinde. Arkadaşlar kablo uzunluğu uzun oluyor. Derinlik mesnedi çıkıyor. Bu diğerlerinde de çıkıyor. Taklit ürünlerde de. Ama arkadaşlar sizin tek ve tek yapmanız gereken Bosch'un çantasının vesaire üzerindeki yazılarının kabartma olmadığına bakmak. Yani bu yazılar genelde taklit ürünlerde kabartma şeklinde oluyor. Mesela bu yazıyı zorlayıp sökemezsiniz. Çünkü kabartma. Çünkü orijinal bir ürün ama diğerlerinde biraz zorladığınızda sökebilirsiniz. Çünkü yapıştırma. Ve taklit ürünlerde buradaki Bosch yazısı var. Kabartma değil. Buradaki yazı aynı şekilde ama bu gördüğünüz videodan kıyaslayarak bu yazı bu şekilde yazılıyor. Türkiye'deki taklitlerinde burada Rotary Hammer yazıyor ama orijinali Bosch Hammer'dır. İşte piyasada gümrükten alınma vesaire diyerekten işte üzeri jelatinle kaplanmış ürünler bulunmakta. Bunlar hiçbir şekilde orijinal değil. Ben bu şekilde bu ürünlere aldandım. Taklit Bosch satıldı bana. Orijinal diyerekten. Siz bu hataya düşmeyin diye ben size bu videoyu yayınlıyorum.
İşte gördüğünüz üzere Bosch yazısı kabartma olacak. Bosch Hammer yazısı. Yani siz direkt Bosch yazısı kabartmaysa kesin ve kes bu ürün taklit değildir ve bir başka yaptıkları taklit olarak aşağısında şu alt kısmında seri numarası, işte ürün numarası falan bulunmakta. Burada taklit ürünlerde sadece üretim olarak yıl yazmakta. Mesela örnek diyelim 2015 veya 2016. Ama orijinal Bosch'larda burada yazdığı üzere işte 5. ayın 2016'sı diye sizlere arkadaşlar belirtir. Taklitlerinde ise sadece 2016, 2015 yazmakta. Arkadaşlar videom bu şekilde. Bu şekilde anlayabilirsiniz. En önemli nokta Bosch yazısının kabartma olması. Diğer taklitlerini pek becerememişler. Veya bu yollarla anlarsınız. Kesin ve kes aldanmayın. Piyasada 200 liraya, 250 liraya, 300 liraya satılmakta. Yani bu ürünlere aldanmayın. Bu videoyu inceleyerek temkinli olun, duyarlı olalım, orijinal ürün kullanalım. Size tavsiyem bu olmakta. Teşekkür ediyorum.